Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir keşif videosuyla karşınızdayım. Şu an bulunduğum nokta Alanya'nın Gözübüyük köyü bölgesindeyim. Hemen aşağımda, solumda Burçaklar Köyü ve hemen arka tarafında da Gözübüyük Köyü var. Buraya niye geldim? Burada Karalia Antik Kenti varmış zamanda. Ama günümüzde pek bir şey kalmamış. Daha önce gelmiştim. Şöyle yüzeysel gezmiştim ama video çekmemiştim. Bu sefer birlikte gezelim dedim. Hem video çekelim hem etrafı size göstereyim. İnşallah böyle yerler ileride turizme kazandırılır ama her şey yerin altında. Büyük bölümü antik kentin yer altında arkadaşlar. Unutulmuş bir yer. Yani doğanın içinde unutulmuş bir yer. Kimler unutmamış, kimler uğruyor? Sadece hazine avcıları, define avcıları uğruyor arkadaşlar. Her geldiğimde farklı bir noktaya katılmış olarak görüyorum. Maalesef definecilerin uğrak yeri olmuş buralar. Diyerek videomuza devam edelim arkadaşlar ve keşfimize başlayalım yavaştan. Şöyle size göstereyim. Şöyle güzel bir patikadan ilerliyorum. Antik kentin kalıntılarının olduğu yere doğru. Gözübüyük köyünden başladım. Burası da Burçaklar Köyü ve karşıda Türktaş, Süleymanlar'da Gedevet Yaylası'na kadar gözüküyor arkadaşlar. Şöyle hatta kamerayı yaklaştırırsam biraz videodan. Şurası Alanya Gedevet Yaylası, Dere Türbülans Gedevet Yaylası. Şu Sivri Tepe, Çakılıca Tepesi. Şurada Alanya'nın Akdağ, meşhur Akdağ ve sadece projede kalan kayak merkezini görüyorsunuz. Burası Akdağ Kayak Merkezi olarak tabelalara asıldı. Birçok proje yapılacak dendi ama herhangi bir şey yapılmadı. Çukur mevkii. Çukur mevkii. Şöyle yine uzaklaştırırsak. Evet, burası da hemen arkamda Gözübüyük. Gözübüyük Mahallesi. Yavaştan ilerleyelim bakalım. Bizleri neler bekliyor. Şöyle patikayı takip ederekten. Evet sevgili dostlar, antik kentin ilk kalıntıları oradan gözümüze çarpmaya başladı. Yukarıda gördüğünüz gibi bir tane duvar var, duvar kalıntısı var. Daha doğrusu bir yapı kalıntısı var. Duvarı kalmış ve böyle birkaç tane yapısı kalmış. Şimdi oraya gidelim ve bakalım bakalım neler var.
Aşağıdan çıkmak biraz sarp. Şöyle ileriye geçip oradan arkasını dolaşayım. Bu arada burada çoban köpekleri de beni gördü ve havlamaya başladılar. Şöyle yaklaştırırsak arkadaşlarımızı. Koçlarım benim. 3 tane köpek var. 3 tane köpek var burada. Havlıyorlar. Bu arada bugün yalnızım. Kimse yok. Yusuf abim de yok. Tek başıma çıktım. Ali abim de yok. Tek başına gezen adam gibi olduk. Böyle bir manzarası var arkadaşlar buranın. Arkadaşlar arabaya doğru çıkıyoruz. Yavaştan. Biraz da hışlamaya başladık. Az bir yokuş çıktım. O nedenle şöyle geldik sayılır arabaya. Hemen yanımdan da keklikler uçtu. Tam kamerayı çalıştırırken. Yapının dış duvarları burası. Şimdi üst bölümüne geçeyim. Size çekeyim. Tabii bunun ne yapısı olduğunu bilemiyorum. Herhangi bir dediğim gibi yazı çalışma herhangi bir şey yok. İnternette de herhangi bir bilgi yok arkadaşlar. Burası böyle. Size şimdi farklı bölge bölümlerin videosunu çekeyim. Artık siz değerlendirin ne olabileceğine dair. Defineciler bol bol kazmış arkadaşlar. Yani dedim ya, her geldiğimizde bir yerler kazılık oluyor diye. Böyle yerlere, antik kentlere ne zaman gelsek bir şeyler kazılıyor. Gördüğünüz gibi bu alanlar kazılmış. Bu alanlar kazılmış.
Burada yukarıda yine yapılar var. Orası da toprak atılmış dışarıya doğru. Hatta yeni atılmış gibi gözüküyor. Orası da kazılmış. Bu bölgede böyle yapılar çok. Şimdi diğer taraflara da yavaşça geçelim. Bölge hep böyle arkadaşlar. Yapılar var. Yapıların duvarları var. Parçaları var. Çoğu yer altında. Yavaştan bir şekilde yukarı çıkmam lazım. Yukarı doğru şuradan çıkalım. Evet, yukarıya çıktık. Burada da bir duvar yapısı var. Burada da yine yapı kalıntıları var arkadaşlar. Çoğu yapı yer altında. Şuradan duvar yapısına doğru da çıkalım. Bunu da göstereyim size. Şu an duvar yapısının önündeyim. Burada antik kentlerde gördüğümüz taşlardan var. Şöyle alınlıklar var. Alınlık kalıntıları. Şurada mesela bir alınlık var. Yani yer altına doğru birçok malzeme var arkadaşlar. Bu duvar. Şimdi biraz daha ilerleyelim. İlerlerde de daha buna benzer birçok yapı var. Tekrar tekrar göstermek gerekirse tamamen bölgeye hakim bir nokta arkadaşlar. Deniz, dağlar, her tarafa hakim bir nokta burası. Yani her taraftan gelebilecek tehlikeye önceden görebilecek bir noktada, öyle diyebilirim. Tehlikeyi önceden görebilecek bir noktada. Evet, burada da bir yapı var. Bir yapı parçası var.
Yapıların farklı noktalarından videoları ekliyorum arkadaşlar. Karşıda da var yapılar. Şimdi oraya doğru devam edeceğim. Evet sevgili arkadaşlar. Şurada da büyük bir yapı var. Valla ne olduğunu bilmiyorum ama sanki su sarnıcına benziyor. Yani sarnıç gibi bir şey olabilir. Şehrin su ihtiyacını gidermek için sanki biraz sarnıca benziyor. Belki şu an altımızda boşluk olabilir. Şuradan bakamadım, görmedim ama sanki boşluk olabilir. Şöyle vursam bilmiyorum. Burada da az önce gösterdiğim yine duvar yapı elemanları var. Şimdi sanki şehrin dış duvarı gibi geliyor ama tam olarak bilmiyorum. Burayı da kazılmış gördüğünüz gibi. Burası da tahrip edilmiş. Burada da var yapı elemanları. Yapının konumunu görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen dış antik kentin dış yapısı şu şekilde. Manzarası böyle. Burada da bak dış duvar bir şeyler var.
Şöyle şuradan geçelim. Evet, bir dış duvarı tamamen göstereyim. Bu arada bu altımızda da boşluk var. Şöyle göstereyim. Burada da şu an altımızda boş. Altımızda da bir yapı var arkadaşlar. Burada da açıklık var. Buradan da görebiliriz sanırım. Evet, burada da var. Evet. Burada da bir yapı elemanı var. Sanki çiçek mi, ağaç mı tam olarak ne olduğunu anlayamadım ama güzel bir şey. Evet, buradan şöyle içeriye bir göz atalım bakalım. Ne var ne yok. Evet, vallahi ne olduğunu belli değil arkadaşlar. Yani depo mu hamam mı ne olduğunu maalesef bilemiyorum. İnşallah bir gün arkeologlar gelir de buralara bir bakar. Ne olduklarını incelerler ama bir an önce gelmeleri lazım çünkü defineciler bir şey bırakmıyor. Her tarafı kazıyorlar. Şimdi buralarda komple böyle yapılar var. Yapı kalıntıları var. Şimdi şu aşağıya doğru gideyim. Burada da var bir şeyler. Onları da göstereyim. Evet, burada da birçok kaya taş kalıntıları var. Muhtemelen bir bina varmış burada da. Şurada yine binanın bir parçası. Burada da yerin altında muhtemelen birçok malzeme var arkadaşlar. Sanki şu çatı taşı gibi, yani çatıya konan, şöyle göstereyim size. Sanki bu çatı alınlığı gibi. Bunların içine sırıklarla üst tarafı kapatmak için, yani şöyle düşünün. Şöyle düşünün, çatı iki tarafa bu kayadan koyuyorsunuz, oyuklardan. Üzerine kapatmak için ağaç düşüyorsunuz. Yani şu anki dam, toprak damlardaki olduğu gibi, bilenler bilir. Toprak damlarda olduğu gibi muhtemelen öyle bir şey bu arkadaşlar.
Muhtemelen böyle bir şey. Yani şu an çatısını görüyoruz muhtemelen bu yapıların, birçok yapının biz sadece çatısındayız. Yani depremlerle bina çöktüğünü düşünün. 5. katındayız yani, öyle düşünün. Burada da bir duvar kalıntısı var. Pek bir şey kalmamış. Burada da bir yapı. Burada bir şey kalmamış. Şuradan geçecek bir yer bulalım. Evet, burada da bir şeyler var arkadaşlar. Şimdi iki tepe üzerine kurulu bu tarihi yer. Tepenin birini bitirdik. Diğerinde fazla bir şey yok. Daha önce gezmiştim oraları. Diğerinde hemen hemen bir iki tane duvar kalıntısı var. Onlar da çekebilirsem çekeyim ve eski yolu size göstereyim. Şimdi burada da çıkmadan önce burada da var bir yapı kalıntısı da. Her taraf çalı çırpı. Geçmek biraz zor oluyor. Şurayı da çekelim arkadaşlar. Burada da bir yapı var. Çömlek kırıkları falan var. Yani çömlekçilik muhtemelen varmış burada. Bol bol çömlek kırığı var. Şurada da eski yolu şöyle gösterirsem eski yol böyle devam ediyor. Burada da bina kalıntıları var. Orada da var bina kalıntıları. Yani çok bilebileceğimiz, yani şu şudur diyebileceğimiz bir yapı yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani net olaraktan bu bina şu binadır diyebileceğimiz bir şey yok. Ama zamanında muhtemelen büyük bir kentmiş. Çünkü korunaklı bir kentmiş daha doğrusu. Bayağı bir geniş alan. Yani tepe oldukça geniş. Geniş bir alana yayılmış antik kent. Burada da gördüğünüz gibi bina, taş duvar elemanları var.
Şöyle. Dostlar, elimden geldiğince bölgeyi size göstermeye çalıştım. Şimdi diğer tepeye doğru devam ediyorum. Çok o tepede fazla bir şey yok. Ama önüme gelen birkaç duvar falan olursa yine çekeceğim arkadaşlar. Veda etmeden önce biraz daha bu antik yolun üzerinde yürüyelim. Siz de görmüş olun. Seyretmeye devam. Evet arkadaşlar, şimdi yoldan patikaya girdik. Yukarı doğru devam ederken şimdi şurada göreceğiniz gibi burada da birçok yapı elemanı aşağıya yuvarlanmış. Muhtemelen yine kazıcılar bir şey yapmışlar buralara. Ya da sarsıntıyla devrilmiş olabilir ama bayağı bir güzel kalıntı varmış burada. Yukarıdan kazı yapmışlar arkadaşlar. Vallahi kaçak kazı yapılmış. Ben buradan anlayabiliyorum. Kaçak kazı yapılmış ve bu taşlar hep aşağı yuvarlamışlar. Ya hiç mi Allah'ın kulu duymuyor arkadaş bunlar yapılırken. Gerçekten de ilginç. Şuradan şöyle geçelim bakalım. Asıl patika hemen altımızda. Muhtemelen bu da şuradan bağlanacaktır. Evet, burada diğer patikaya bağlanıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası daha yeni kazılmış. Yeni. Yine burada bir yapı var ve yapının mübarek bunlar resmen adamlar kazı yapmışlar burada. Gördüğünüz gibi artık bir şeyler buldular mı bulmadılar mı bilmiyorum ama bu yapının burada iyi bir kazı yapılmış. Bina aşağıya doğru devam ediyor. Yapı aşağı doğru devam ediyor. Daha yeni kazılmış arkadaşlar. Yani bilmiyorum da belki bir aylık bir olaydan bahsedebilirim size. Burada da sanki bir şeyler olmuş. Evet, burada da bir çukur kazılmış. Artık alet mi öttü ne öttü. Oy maşallah ne girmişler aşağıya. Şuna görüyor musunuz arkadaşlar? Bayağı bir derine inmişler.
Bayağı bir derine inmişler. Yani burada adamlar resmen kazı çalışması yapmış. Tabii köyü pek fazla görmüyor burayı. Köyün tam arka taraflarında. Yani ses yapmazlarsa biraz zor duyulur. Şu ilerlerde de yapı malzemeleri var. Bir iki duvar var şöyle. Ama bu tepede de ufak tefek şeyler var. Bu tepe biraz daha kaçak kazıya uygun. Köyden daha uzak olduğu için burada daha fazla çalışma imkanı oluyor bu defineciler için. Ama inşallah bir gün gelir yakalanırlar. Tabi devletimizin aslında asıl görevi. Devlet koruma altına almazsa, kendi kazmazsa, kazı yapmazsa böyle defineciler de gelir. Yani sen bu fırsatı vermemen lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bizim devlet olarak bu fırsatı vermememiz lazım. Gördüğünüz gibi kazılar buralarda yapılmış. Artık tepenin diğer ucuna geldik. Burada da birkaç yapı malzemesi var. Yani muhtemelen yapılar tabanda. Sadece üst tarafta bir şeyler kalmış ama insanlar bunu gördükçe kazıyor işte. Burada da sütun kalıntıları var. Burada da bir duvar yapısı var. Şurada da yine bir şeyler kazmışlar. Bilmiyorum artık. Bir şeyler bulup da mı kazıyorlar. Burada görüyorsunuz. Kalıp kalıp sütun yapı var. Burayı da oymuşlar. Kayayı oymuşlar gördüğünüz gibi. Vallahi adamlar çalışmış. Yani bayağı bir çalışıyor. Burada bir şekil var. Burada da gördüğünüz gibi resmen bir kazı yapılmış. Muhtemelen büyük bir yapı varmış. Şurada hatta oda kalıntısı gibi yer var. Bol bol sütun çıkmış. Bir şey buldular mı bulmadılar mı bilemiyoruz. Böyle de bir yer arkadaşlar.
Evet sevgili dostlar, hava soğudu biraz. Ceketimizi giydik. Bugünkü keşfimiz bu kadardı. Elimden geldiğince size Karalia olarak bilinen, bazı yerlerdeki Bira Minor olarak da geçiyor ama genel ağırlık Karalia Antik Kent olarak geçiyor. Size kısaca tanıtmaya çalıştım. Elimden geldiğince umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir yandan da yürüyorum kayalıkların içinde. Bir sonraki keşif videolarında görüşmek dileğiyle inşallah. Kendinize iyi bakın. Rotabulanda kalın.